Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ala ihvanihim minen nebiyyin vel murselin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu mübarek geceye, üç ayların ilk cuma gecesi Regaib kandiline bizi ulaştıran, kavuşturan Rabbimize sayısız, sonsuz hamdü senalar olsun. Rağbet, çoğulu regaib, Arapçada ragibe fiilidir. Ragibe kelimesinin çoğuludur. Değerli, eşsiz, karşılıksız verilen hediye, lütuf manasınadır. Lütfu bol, ihsanı hadsiz, nimetleri eşsiz, merhamet etmeyi zatına prensip edinen Cenab-ı Erhamur Rahim'in rahmetinin coştuğu kutlu zaman dilimidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mübarek aylar girdiğinde şu duayı yapardı ve bize bu duayı talim buyurdu. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Ey Rabbimiz, bize bu Recep ve Şaban ayını bereketli eyle ve belliğna Ramazan, ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Demek ki bu mübarek üç ayların ilki olan Recep ayını bereketle geçirebilmek için, zamanlarımıza bereket katabilmek için hem bu duaya müracaat etmeliyiz, hem de zamanlarımızı bereketlendirecek meşguliyetlere ağırlık vermeliyiz. Sonra bu duadaki hedef nedir? Ramazan'a kavuşmak. Demek ki Recep ve Şaban ayı bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuşturacak temrinlerdir. Bizi Ramazan'a alıştırmak için gerekli hazırlığı yapmamıza vesile olacak mübarek aylardır. Kur'an-ı Kerim'de 8 ayeti celilede rağbet kelimesi geçmektedir. Bunlardan birkaçını arz etmek istiyorum. Estaizu billah ve lev ennehum radû mâ âtâhumullahu ve rasûluhu ve kâlû hasbunallah.
Ganimetler, sadakalar dağıtılmıştı. Bazıları hoşnut olmuş, bazıları da hoşnut olmamıştı. Bunun üzerine işte bu ayeti celile bunu ifade ediyor. Allah ve Resulünün kendilerine verdiğine razı olup hasbunallahu seyu'tinallahu min fadlihi, Allah'ın fazlından bize verilen şeye ve Rasuluhu ve Resulünün taksimatına biz razı olduk. O bize yeterlidir. İnna ilallahi ragibun. Biz Allah'a rağbet ederiz. Biz Allah'ın ihsanını talep ederiz. Böyle deselerdi onlar için daha hayırlı olurdu diye ayet-i celile Allah ve Resulünün verdiklerine itiraz etmeme, Allah'ın bize taksim ettiği rızık ve nimet karşısında biz Rabbimizden gelene razıyız. İnna ilallahi ragibun. Biz Allah'a yöneliyoruz. Biz Allah'a teveccüh ediyoruz. Allah'tan gelene razıyız demeleri gerekmez miydi diyor. Bir de olumsuz manada başka bir ayet-i celilede kullanılırken ve men yergabu an milleti İbrahim illa men sefiye nefseh. Kendini bilmeyen cahillerden başka tevhid dininden, İbrahimi dinden kim yüz çevirir ki diyor. Tevhidden, milleti İbrahim'den, ümmeti İbrahim'den ve hak dinden yüz çeviren kimselerin kendini bilmeyen nadanlar olduğunu bizlere ifade ederken yine burada yüz çevirme şeklinde olumsuz manada kullanılıyor. Kalem Sure-i Celilesinde ise bir vak'a anlatılır. Bir aile vardır, bağları, bahçeleri vardır ve onların babaları her hasat günü geldiğinde bahçenin meyveleri toparlanacağında, mahsulatı kaldırılacağında o bölgenin bütün fakirlerini de davet eder. Daha hasat yapılır yapılmaz onlara gerekli olan şeyleri taksim eder, efendim dağıtır ve ondan sonra kendi hakkını da alır, kendi ailesine yedirirdi, ayırırdı. Ama o vefat edince mirasçılar arasında münakaşalar oldu ve dediler ki biz gittiler bahçenin olgunlaşmış meyvelerini toparlanmaya müsait hale gelmiş halini gördüler, hazırlıklarını yaptılar ama dediler ki fakirlere haber vermeyelim.
Bize ancak bu yeter diyerek fukaraları çağırmadan erkenden gelip mahsulatı toplamaya karar verdiler. Sabah erken bahçeye geldiklerinde bir de ne görsünler? Bağ, bahçe tamamen zayi olmuş. Bir fırtına çıkmış, Allah bütün mahsulatı kırmış ve kendilerine elleri boş, orada haybet ve hüsran içinde kalmak düşmüş. Onun üzerine demişler ki, Asa Rabbuna en yubdilena hayran minha inna ila rabbina ragibun. Anladılar hatalarını. Rabbi hatırlamak yerine, ona teşekkür yerine, teşekkürün hakkını verip fukaranın hissesini ayırmak yerine cimrilik edip, haset edip, bütün malı kendilerine almayı düşündüklerinde Cenab-ı Hakk'ın ellerinden her şeyi aldığını görünce anladılar ki bu Allah'ın takdiridir. Rabbe rücu ettiler ve şöyle dediler: biz artık Rabbimize yönelelim. Onun rızasını talep edelim. Bir daha bu yanlışlığı yapmayalım. Olur ki Rabbimiz bize daha hayırlısını verir. Artık bir sene bekleyeceğiz. Seneye kadar dişimizi sıkacağız. Ama artık biz inna ila rabbina ragibun, Rabbimize rağbet edecek, onun rızasına yöneleceğiz. Evet, bu dua yapıldı ama iş işten geçmişti. Mahsulat tamamen yok olmuştu. İşte rağbet, ragibun, biz Rabbimize yöneliyoruz manasında burada yine kullanılıyor. Bir de hepimizin sık okuduğu kısa surelerden en son ayette Estağfirullah, fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. O halde bir işten yorulduğun zaman, bir işi bitirdiğin zaman başka bir işe başla. Yani tembelliğe girme. Eğer bir işten, bir meşguliyetten bıkkınlık hasıl olduğunda işini değiştir ama yine gayrete çalışmaya devam et. Ve ila rabbike fergab, ve her işinde ancak Rabbine sarıl, Rabbinden iste, Rabbine rağbet et, Rabbine yönel.
Diyerek bu Tekasür suresinin son ayetlerinde de yine tergip, emir şeklinde Rabbine yönel ve ila rabbike fergab, kesinlikle tembelliğe düçar olma, vaktini zayi etme, iş değiştirerek, kendini yenileyerek hayırlı işlerde meşguliyete devam et.